Herkese Amatör Hobici kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün size arı için fondan şekeri nasıl hazırlanır onunla ilgili bir video çekeceğim. Öncelikle şekerimizi bir ısıtabileceğimiz tava veya tencere içine alıyoruz. Burada ölçek olarak çay bardağı kullandım arkadaşlar. Tam olmasa da bir diyelim. 1,5, 2. Şimdi benim bir tane arım olduğu için buna az bir fondan şekeri, yani bir seferlik yapsam yeter. Yaklaşık 3 çay bardağı şeker koydum kabıma. Şimdi üzerine 3 bardak şeker koydum. 1 bardak su döküyorum arkadaşlar. Ve bunu soğuk vaziyette eriyene kadar önce bir karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tamamen eridi. Bunu 3'te 1 değil de 4'te 1, 5'te 1 de yapılabilir. Görmüş olduğunuz gibi tamamen suda şu anda sıvı hale dönüşmüş vaziyette. Şimdi bunun altını yakarak bu şekerin tamamen erimesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, ateşimizin altını, ocağımızın altını yaktık. Belli bir seviyede bu şekeri hazırlarken önemli olan sürekli karıştırmak, şekerin karamelize olmasını engellemek arkadaşlar. Bu ısıyla birlikte şeker tamamen eriyecek ve sıvı hale alacak. Daha sonra da bunu ani bir şekilde soğutmayla fondan şekerine dönüştüreceğiz. Bunun şekerlenmesini engellemek için de limon suyu sıkıyoruz arkadaşlar. Şu çekirdeklerini alabiliriz.
Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Karamelize olup da şekerin şeyi bozulmasın, özelliği bozulmasın ve arılar için zararlı bir hale gelmesin. Bu şekilde kaynayana kadar devam ediyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 4-5 dakikada kaynamasına müsaade edip daha sonra hazırlayacağımız soğuk su banyosunda gene karıştıra karıştıra sıvı hale gelmiş şekerin katılaşmasını ve beyaz renk almasını takip edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekerimiz yavaş yavaş kaynama ve köpürmeye başladı. Şimdi bu kaynama işi kenarlardan bütün alanlara dağıldıktan sonra evet, şu anda kaynamaya başladı arkadaşlar. Altını biraz kısıyoruz. Şekerin karamelize olmasını engelliyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi tamamen berrak hali aldı arkadaşlar. Kaynamaya devam ediyor. Yaklaşık suyumuzu da kapatalım. Bu şekilde altı işte sönmüş. Bu şekilde yaklaşık şimdi 3-4 dakika daha kaynattıktan sonra şerbetimizi, şurubumuzu soğutmaya alacağız ve fondon şeker oluşmasını gözleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık kaynamaya başladıktan sonra 4-5 dakika geçti ve tekrardan görmüş olduğunuz gibi köpük de söndü ve berrak rengi aldı. Şimdi soğutmaya geçiyoruz. Soğutmak için de yine bir tencereye, alttaki tencereye su doldurdum arkadaşlar. Ve bu kabımızı da şerbetimizi de bunun içine oturtturdum ve karıştırarak gene buradaki sır karıştırma arkadaşlar. Karıştırarak Fondon şekerimizin oluşmasını takip edeceğiz. Evet arkadaşlar, şekerimiz gitgide kıvam almaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan beyazlaşıp biraz daha akışkan, suyu biraz fazla gelmiş olabilir. Yani 3 ölçeğe bir ölçek su kullandım ama bunu 4 ölçeğe 5 ölçeğe bir bardak, 4 ölçeğe bir ölçek su şeklinde yaparsak bunu oluşturmanız, elde etmeniz daha hızlı olacaktır. Şimdi ben tekrar bunu hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ederek fondon şekerimi elde etmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, genel olarak fondon şekerimiz hazır hale geldi. Sadece biraz bu akışkan oldu. Bunun da suyunu fazla verdiğimden kaynaklanan bir durum oldu arkadaşlar. Bir dahaki yapışlarımızda veya siz yapacağınız zaman 5 ölçek şekere bir ölçek su kullanırsanız bu biraz daha kıvamlı hal alır arkadaşlar. Bunun bu şekilde olması da bence yeterli. Biraz sıvı halde ama gene de fondon şeker kıvamına yakın bir kıvam elde ettim arkadaşlar. Bunu şimdi torbaya alacağım. Evet arkadaşlar, ilk deneme için fena da olmadı. Yaklaşık 250-300 gramlık bir şekerden küçük bir torba fondon şeker elde ettim. Bunu da arılarıma vereceğim. Arılarıma vereceğim videoyu da sizinle paylaşırım arkadaşlar. Bunun dediğim gibi kıvamı biraz sıvı oldu ama bu biraz durdukça biraz da koyulaşır, katılaşır. 5 ölçeğe bir ölçek su, 5 ölçek şekere bir ölçek su verilirse daha da iyi olacağını tahmin ediyorum. Bundan sonrakilerde ölçülerimi de ben de ona göre yapacağım arkadaşlar. Fondon şekeri hazırlamasını da bir şekilde öğrenmiş olduk. Herkese güzel hobiler diliyorum.